Ramazan ayının bolluk ve bereketini yansıtacak, çocukça neşe içinde yemekler yapacağımız harika bir program hazırladık sizler için.
Ramazana ait kavram ve değerlerin işleneceği programımızda çocuklar hem mutfak becerilerini konuşturacak hem de orucun öneminden mahyanın ne olduğuna kadar pek çok soruyu cevaplandıracak.
Mesela.
Aa evet, burada bir bir yazıyor.
Evet, sorumuzu buldun. Birinci soruyu. İlk ne zaman oruç tutmuştun?
Ramazan'da beraber sofra kurup beraber yemeliyiz. Çorbalar karıştırıyoruz.
Güllacı yaparken zorlanmadım.
Ben çok eğlendim.
İftara Hazırlık programı Ramazan ayı boyunca cumartesi ve pazar günleri on yedi otuzda Diyanet T V'de.